Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurucu milli lideri Haydar Aliyev doğumunun yüzüncü yılında Gazi Üniversitesi'nde düzenlenen bilimsel panelde anıldı. Gazi Üniversitesi'nden ve Mingeçevir Üniversitesi'nden akademisyenler Azerbaycan-Türkiye ilişkilerinin gelişmesinde Haydar Aliyev'in rolünü ele aldı.
Azerbaycan'ın kurucu lideri Haydar Aliyev doğumunun yüzüncü yılında anılmaya devam ediyor. Gazi Üniversitesi'nde gerçekleştirilen konferansta Haydar Aliyev'in Azerbaycan halkı ve Türkiye ile kurulan ilişkilerdeki önemi ve tarihi rolü ele alındı. Panelde Mingeçevir Devlet Üniversitesi'nden doçent doktor Esmire Caferova, İki Millet Bir Devlet kavramı ve Haydar Aliyev başlıklı bir sunum yaptı.
Heydər Əliyevin beş səkkiz may min doqquz yüz doxsan yeddinci il tarixdə Türkiyə Cumhuriyyətinə rəsmi səfəri əhatəli.
Gazi Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Merkezi Müdürü Profesör Doktor Alev Çakmakoğlu Kuru da Haydar Aliyev'in Türk sanatındaki izlerini ele aldı.
bin dokuz yüz doksan üç iki bin üç Haydar Aliyev'in Cumhurbaşkanlığı döneminde Türkiye'de ve Azerbaycan'da çok sayıda resim sergileri açılmasının devamı yanında birçok Azerbaycanlı sanatçının Türkiye'de eğitimci olarak çalışması ve sanat kurumlarında görevlendirilmesi her iki ülke sanat ortamını besleyen, zenginleştiren kazanç olmuştur.
Panelde Aliyev'in Türk dünyasının bütünleşmesine katkıları ve Türkiye-Azerbaycan kültürel ilişkileri de masaya yatırıldı. Sovyetler Birliği döneminde bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz seksen ikide Azerbaycan Komünist Partisi Genel Sekreterliği, bağımsızlık kazanıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan üç iki bin üçte Cumhurbaşkanlığı görevini yürüten Haydar Aliyev ülkede ulusal lider olarak kabul ediliyor. Haydar Aliyev'in "Biz bir millet iki devletiz" sözleri Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine egemen oldu.